Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzun konusu far temizleme ile ilgili olacaktır. Günümüzde far temizleme ile ilgili diş macunu, kalın zımpara, bunun gibi pastacılar, bu tarz ürünler kullanılmakta. Bu ürünlerin kullanılması çok yanlış. Ee, zamanla farlarımıza zarar veriyor ve farlarımızın daha çok zararlaşmasına sebep oluyor. Bugün size kendi ürünümüzle ilgili bir tanıtım yapacağım. Ee, biz kendi ürünümüz e, özel kimyasalla yapılan, kendi makinesiyle uygulanan bir üründür. üç kat zımpara şeklinde kalın, orta, ince olmak üzere ve peşine uyguladığımız makinamızla beraber ilacımız vardır. Birazdan bu aracımızda zaten uygulayıp göreceğiz hep birlikte. Ayrıca bu ürünü almak isteyenler videonun altındaki linkten ulaşabilirler. Şimdi uygulamamıza başlayalım. Aracımıza uygulamaya başlıyoruz. Öncelikle kalın zımpara ile e, farlarımızı uygulamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci zımparamıza geçiyoruz. İlk katı uyguladık. Şu an ikinci katı uygulayacağız. Bu arada farlarımız gittikçe matlaşmaya başlıyor, temizlenmeye başlıyor. Şu anda e, son katımıza, son zımparamıza, ince zımparamıza geldik. Bu zımparadan sonra da e, ilacımızı uygulayacağız aracımıza.
Görmüş olduğunuz üzere uygulama yapılmış farımız, ee, kirli olan farımız ya da uygulama yapılmamış olan farımız. Ee, zaten farkı gördüğünüzde siz de anlayabileceksiniz. Ee, dediğim gibi diş macunu vesaire buna benzer şeyleri kullanmayın arkadaşlar. Asıl yapılması gereken uygulama budur. Ee, tekrardan söylüyorum, eğer ürünümüzü satın almak isterseniz videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Ayrıca e, TÜRKARS V I P Oto Uygulama Merkezimizi gelip ziyaret edebilir. Aracınızda siz de bu uygulamayı yaptırabilirsiniz. Şu an zaten e, kampanya fiyatımız çift far yüz lira arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. E, videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Esen kalın arkadaşlar.